Pardon arkadaşlar, birden tablet kapandı, sonra video yarıda kaldı. Bunun iki part olacak yani, özür dilerim. Ama korktum arkadaşlar, birden önüme creeper çıktı. Altıma sıçtım korkudan. Tamam, yok bunun devam. Oğlum demir çıkacak ümidiyle geldik, bir bok çıkmadı amına koyayım be. Hah, demir. Oo. Lan. Korktum ya. O yüzden pardon arkadaşlar. İlk önce ya part 1 part 2 şeklinde olacak. Dediğim gibi. Üf, çok fena korktum. Altıma sıçıyordum az daha. Arkadaşlar madene girdim, ben korkuyorum. O yüzden özür dilerim. Ay. Arkadaşlar böyle önüme birden çıkınca korktum. Yani insanlık hali arkadaşlar. Lan. Ah, kömür. Öyle arkadaşlar. Ama acayip korktum be. Altıma sıçıyordum. Ay nasıl korktum ya. Şimdi arkadaşlar ben nasıl video çekmeye karar verdim. Beni Burak abi gaza getirdi. Yani %100 Burak abiden helal olsun yani. Burak abi beni gaza getirdi. Yoksa ben video çekmeyi falan hiç düşünmüyordum. Bu düşüncem 2-3 sene önce gerçekleşti. Burak abi olmasaydı belki hiç video çekmeyecektim. Siz de beni hiç belki tanımayacaktınız.
Daha ne diyorum zaten, Burak abi yoktu. Of. Madenden poh çıktı, buraya yerleşmeyeceğim. Bayağı bir kazdım arkadaşlar. Ya bir ikisi tek yeter herhalde ya. Yeter yeter. 2-3 tek kazarız, bitiririz. Sonra evi ikinci bölüm yapmaya başlayacağım. Oo. Bunlar hiç iyi değil, hiç sevmiyorum ya. Aha elma düştü. Arkadaşlar Nether'a belki hileyle gidebilirim. Çünkü diamond bulacağım. Sonra onu kazacağım. Bir de yanlış bir şey yaptım mı öf işkence arkadaşlar. 15. bölüme gelince Nether'a gideceğim arkadaşlar. Çünkü Nether'a gitmek bayağı zor ya. O yüzden pardon arkadaşlar. Özür dilerim hepinizden. Ya oğlum sen oraya değil. Mobilya niye sikeyim? Lan! Ha. Gitmiyor da. Love. Siktir git lan. Ama acayip korktum. Birden önüme creeper çıktı arkadaşlar. Elim götüme girdi. Bir de arkadaşlar eğer orada şey olmasaydık anda cici oluyorduk. Arkadaşlar 2-3 gün ya şey haftaya Asphalt 8 çekeceğim. Full hilesiz Play Store'dan yükleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ama gerçekten video çekmek hiç kolay değil. Yani bayağı zor bir şey video çekmek. Ben ne söverdim önceden YouTuber'ları be. Amına koyayım, altı üstü bir çekeceğim bir video derdim. Şimdi gördüğüm video çekmek ne zormuş amına koyayım.
Bunları alalım. Görüyorsunuz değil mi? Onu aldıkça bu da artıyor. Dikkat edelim. Kaç stack? 3 stack 60 tane. Tamam ya, iyi. Bu bize yeter büyük ihtimalle. Oha. Oha. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz. Aa, mantar. Şey çorbası yapacağım. Ağaç kırılmış be. Hı. Pardon. Tamam. Şimdi 10 saat acıkmayacak. Buraya bir tane şey kürek yapalım. Evi buraya yapacağım arkadaşlar. Yok, o yüzden hiç uğraşmayalım mı diyeyim de. Ya şuraları kazıyorum. Aynen aynen. Şu kenarlardan toplayalım arkadaşlar. Hiç oralarla uğraşmayacağım. Pardon arkadaşlar, bir an sessiz kaldım. Yeter o kadar ya. Gel başlayalım. Arkadaşlar biz de Minecraft Pocket Education'ın, yani aynen edisyonun şey Türkçesi cep defteriymiş. Bunu öğrendim, yerin dibine girdim. Bir de arkadaşlar bilinmeyenleri çekeceğim. 12.1.
Ve bir de ya 12.1 ve farklılıkları çekeceğim aynı bölüme. Onu da haftaya çekeceğim. Yani aklımda çok güzel planlar var. Arkadaşlar cezalı olmadığım sürece videolarımız düzenli olarak gelecek. Bu yani bayağı iyi olacak. Creeper amca patlamış mı diyeceğim de hayır. İnek kardeş var. Onu siktir et. Ama yok lan. Şimdi evimizi yapalım. Ama çok zor duruma şey olursa. Yani en kötü ihtimal ölürüz arkadaşlar. Arkadaşlar çok ya kötü oynuyor olabilirim. Minecraft'ı 2-3 aydır falan oynuyorum. Yani Şubat'ta aldım. Şubat 27'de. 27 Şubat'ta aldım arkadaşlar. Benim tableti. O zamandan beri oynuyorum işte. 37 yok. 37 değil. 5'inde mi ne aldım arkadaşlar ben tabletimi? Elim annem bir hafta sonra vereceğim dedi sana. Yani öyle arkadaşlar. Annem temizlik yapıyor herhalde. O yüzden oradan ses geliyor olabilir. O yüzden konuşacağım çünkü çok acayip ses gelecek birazdan. Dediğim gibi işte arkadaşlar, kulaklığı bulacağım. Mikrofon alacağım arkadaşlar. Bu sene yaz tatilinde. Arkadaşlar şu anlık amacım yani çok küçük bir şey şu anda, yani hiç abonemiz yok. Sadece bir abone istiyorum. Sizden çok şey mi istiyorum? Bana söyler misiniz? Ben sizden çok şey mi istiyorum? Akşam. Ha, yat la yat. Yat. Hayır. Yat. Hah, yattı. Tamam. Arkadaşlar burayı hemen hızlı hızlı kazacağım. O yüzden hemen bitirmem lazım videoyu arkadaşlar. Eğer video fail olursa söverim. Bu sefer harbi harbi ciddi ciddi söverim.
<gasps> Ama olsun. Öbür bölümü başlayacağım arkadaşlar. Bunun arkasından bir tane daha çekeceğim. Hemen. Şöyle olsun. Aa, kömür. Neyse arkadaşlar. Lan toprak. Toprak ha. Orada kömür var. Şunları alırız. Bir dakika, şu elimize kılıç alalım. Neyse arkadaşlar, bölümümüzün daha sonuna geliyoruz. Geldik. O yüzden videoyu bitirelim. Neyse artık. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.